İthamlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı ne yapsalar aciz kalan müşrikler, bu defa onun ümmi olduğunu bilmelerine rağmen, Kur'an'ı Cabir isimli Hristiyan bir köleden öğrendiğini iddia edecek kadar ahmaklaştılar. Hiç düşünemiyorlardı ki, böyle yüce bir dinin temelini kurabilecek bir köle bu şerefe hiç başkasına kaptırır mıydı hem hala Hristiyan olarak kalır mıydı Bu yersiz ithamın cevabını Kur'an-ı Kerim şöyle verdi Şüphesiz biz onların Kur'an'ı ona ancak bir insan öğretiyor dediklerini biliyoruz Oysa hiç düşünmüyorlar mı ki kendisine nispet ettikleri şahsın dili yabancıdır Halbuki bu Kur'an apaçık bir Arapçadır. Ennahl 103 Ey Resulüm! Onlar da aslında biliyorlar ki, sen bu Kur'an-ı Kerim gelmeden önce bir kitap okumadın, yazı yazmadın. Eğer okur yazar olsaydın, o zaman başkalarından öğrendin diyebilirlerdi. El-Ankebut 48 Ayrıca Allah Teala müşriklerin ithamlarının tesirinde kalmaması için Resulüne de şöyle buyurdu: "Rasulüm, sen öğüt ver. Rabbinin lütfuyla sen ne kahinsin ne de bir deli. Yoksa onlar o bir şairdir. Onun zamanın felaketlerine uğramasını bekliyoruz mu?" diyorlar. De ki: "Bekleyin. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim." Ettur 29:31 İnkar edenler bu apaçık bir büyüdür dediler. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar? De ki eğer ben onu uydurmuşsam Allah tarafından bana gelecek şeyi savmaya gücünüz yetmezdi. O sizin Kur'an hakkında yaptığınız taşkınlıkları çok daha iyi bilir. Benimle sizin aranızda şahit olarak o yeter. El-Ahkaf 7-8 Müşrikler doğru yola girmek arzusunda olmadıkları için, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an'a karşı çeşitli ithamlarda bulunmaktan çekinmiyorlardı. Fakat gerçeği de biliyorlardı. Nitekim Kureyş'in ileri gelenleri, Müslümanlığın Mekke dışına taşıp yayılmasından endişeye kapılarak, Velid ibn-i yanında toplanmışlardı. Aralarında Mekke'ye gelen kabilelere Muhammed için ne diyelim dediler. Velid, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmüş, bizzat ondan Kur'an-ı Kerim dinlemişti. Şöyle dedi, Ben şiirin her çeşidini bilirim. Benim ondan dinlediğim şiir değildir. Şiirden daha üstün bir sözdü. O sözler nesir de değildi. Çünkü öyle eşsiz bir fesahat ve belagat dolu latif bir ahengi ben daha önce hiçbir sözde işitmedim. Falcı sözlerine ise hiç benzemiyordu. Mecnun sözleri de değildi. Ben onda deliliğe dair bir tek alamet görmedim. Biz ona sihirbaz da diyemeyiz çünkü okuyup üflemiyor, düğüm bağlamıyor. Dolayısıyla sihirbazlara benzer bir yönü yok. Bu sözlerden sonra Velid, kendi fasit niyetlerine illa bir çıkış yolu bulmak için şu izahta bulundu. Ancak o, kardeşi kardeşten ayırıyor. Akraba arasına ayrılık tohumları ekiyor. Bu sebeple sözü de sihir ve büyüden başka bir şey değildir. Velid ibn Mugire'nin bu tavrını Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle tasvir eder. Muhakkak ki o, bir düşündü, ölçtü biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl ölçtü biçti. Sonra baktı, sonra kaşını çattı, surat astı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayıp, bu Kur'an başka değil, öğretile gelen bir sihirdir. Bu sadece bir insan sözüdür, dedi. El-Müddessir 18-25 Buna rağmen Velid, vicdanının sesine kulak verdiği zamanlar muazzam bir şaşkınlık ve dehşet içinde ''Vallahi Muhammed'ten az önce bir söz dinledim. Ne insan sözü ne de cin sözü. Onun bir tatlılığı ve bir hoşluğu var. Yukarısı meyveli, aşağısı bolluk, zemini bol solu. O kesinlikle üste çıkar, onun üstüne çıkılmaz.'' diyerek Kur'an-ı Kerim'in erişilmez belagatini itirafa vicdanen mecbur kalırdı. Diğer yandan halkı Kur'an'ı dinlemekten alıkoyan azılı müşrikler, geceleyin Kabe'de Kur'an okuyan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi birkaç defa gizlice zevk-ı icabı olarak dinlemişler, tesadüfen karşı karşıya geldiklerinde de kendilerini ayıplamış ve birbirlerine aman kimse fark etmesin Halk bizim bu durumumuzdan haberdar olursa andolsun ki son derece rezil oluruz. Bundan sonra da hiç kimseye bu hususta söz geçiremeyiz diyerek yaptıklarını kınadıktan sonra bir daha böyle bir davranışta bulunmayacaklarına dair aralarında ahitleşmişlerdir. Ayrıca müşrikler bu ahitleşmeyle yetinmeyerek kendilerini bile teshir eden Kur'an üslubunun son derece tesirli olmasını dikkate alıyor ve insanların Kur'an sesi işitmemesi için gürültü yapıyorlar ya da onu okumayı yasaklıyorlardı. İnkar edenler bu Kur'an'ı dinlemeyin. Okunurken gürültü çıkarın. Belki üstün gelirsiniz dediler. Fussilet 26. Kur'an-ı Kerim bir lisan mucizesidir. İşte bu yönüyle o günkü belagat ve fesahatte zirveye ulaşan Araplardan ve kıyamete kadar gelecek olan insü cinden, kendisinin benzeri bir söz getirmelerini isteyerek meydan okumaktadır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de ilk olarak Tur suresinin 34. ayet-i kerimesinde Müşrikler Kur'an'ın Allah kelamı olmadığı iddialarında sadık ve samimi iseler, hadi onun gibi bir söz getirsinler buyuruldu. Müşrikler bu ilahi hitaptan aciz kalınca Cenab-ı Hak onların aczlerini daha bariz bir şekilde ifade etmek üzere şu ayetlerdeki şartları teklif etti. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar? De ki, öyleyse siz de onun benzeri uydurulmuş on sure getirin. Eğer sadık ve samimi iseniz, Allah'tan başka çağırabildiklerinizi de yardıma çağırın. Hud 13 Ayrıca Allah Teala, Yunus suresinin 38. ayeti kerimesinde yoksa onu uydurdu mu diyorlar. De ki eğer sadık ve samimi iseniz haydi onun benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka çağırabildiklerinizi de yardıma çağırın buyurdu. Bunu Bakara suresinin 23. ayetinde de tekrar etti. Son olarak İsra suresinin 88. ayeti kerimesinde de ki insanlar ve cinler birbirlerine yardımcı olarak bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler, andolsun ki yine de benzerini yapamazlar buyurdu. Bu meydan okuma, zamanımıza kadar bütün münkirlerin hüsran ve acziyle neticelenmiş, Kur'an'ın surelerine benzer bir sure getirilememiştir. Bu hususta bir odaya kapanıp aylarca çalışan çok meşhur ve mahir edipler çıkmış. Ancak beyinlerini eritircesine gayret etmelerine rağmen bir ayet bile yazamamışlardır. Çünkü Kur'an sadece fesahat ve belagat mucizesi değil, aynı zamanda bütün asırları içlerindeki hakikatleriyle birlikte kuşatan bir mucizeler kitabıdır. Böyle olunca ne zaman ve nerede öleceğinden bile habersiz aciz bir beşerin Elbette ki eşsiz ve ulvi hakikatler ihtiva eden mucizelerle dolu bir ayet ortaya koyması imkansızdır. Nitekim beşeri müdahale ile yazılan bugünkü Tevrat ve İncil'lerin durumları ortadadır. Her iki kitap da aslında uzaklaşmış, adeta birer çelişkiler kumkuması haline gelmiştir. Kur'an-ı Kerim hususundaki ithamlarında muvaffak olamayan müşrikler, bu sefer Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek şahsını hedef aldılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Kasım'ın 4 yaşındayken vefat etmiş bulunmasını fırsat bilerek, As bin Vair'in ağzından ona ebterdir dediler. Yani zürriyeti kesik, nesli bitmiş, tükenik diye alay ettiler. Böylece insanların gözünden düşürüp, onun derin tesirini izare etmek istiyorlardı. Ancak bunda da muvaffak olamadılar. Kevser suresi yüzlerine bir sille-i olarak şakladı. İnna a'tayna kal kevser fesalli li rabbika wanhar shani huvel Habibim hiç şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes üzülme. Bil ki asıl epter soyu kesik olan, sana hünç besleyen buhzeden. El-Kevser 1-3 bu ayetten anlaşıldığı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hangi zaman ve mekanda olursa olsun buğz ve hınç yüklü olanların ortak sıfatı epterliktir. Ona bedevi demeye kalkışan görgüsüzler o yegane yüce insana kendi cüceliğini izafe etmeye cüret eden ahmaklar, dinine çöl kanunu diyebilen zavallı bedbahtlar hep nasipsiz, zürriyetsiz, epter kimselerdir. Şair ne güzel söyler. Cemalin afitabından iki alem münevverdir. Senin evladına her kim muhabbet eylemez bunda, o melunlar kıyamette şeyatinden de epterdir.''